Türkmenistan'dan bir haberle devam edeceğiz. Köneürgenç kenti Türk İslam tarihinin en önemli kültür ve medeniyet merkezlerinden biri olarak tanınıyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan şehirde 6. yüzyıla kadar uzanan tarihi eserler bulunuyor. Mukaddes mekanlara ev sahipliği yapan bu arkeoloji kentini gelin daha yakından tanıyalım.
İpek Yolu'nun kalbindeki jeopolitik konumu nedeniyle tarihte her zaman cazibe merkezi olan Köneürgenç, ortak Türk ve Türkmen tarihine ışık tutuyor.
Orta Asya'nın Müslüman bir kimlik kazanmasında önemli rol oynayan Necmettin Kübra, Moğollar ile yapılan savaşta beraberindeki 360 kişiyle burada şehit oluyor. Bu nedenle 360 Pir olarak da bilinen alan bölgenin en çok ziyaret edilen mekanlarından birisi kabul ediliyor.
1320-1336 yılları arasında ülkeyi yöneten Harezm valisi Kutluğ Timur, eşi Töreba Hanım'la birlikte Köneürgenç'i yeniden imar ediyor. Böylece Orta Asya tarihinde sanatsal değeri çok yüksek bu arkeoloji kenti ortaya çıkıyor. Dönemin kısıtlı koşullarında inşa edilen devasa yapıların birçoğu Moğol istilasından sonra yıkılsa da geriye kalan eserler Türk dünyasının hazinesi olarak kabul ediliyor. Orta Asya mimarisinin büyük ve görkemli yapılarından biri de Kutluğ Timur Minaresi. 1011 yılında inşasına başlanan ters huni şeklindeki minarenin yüksekliği 60 metre. Üzerinde ise Küfi yazısıyla Ayetel Kürsi yer alıyor. 2005 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültürel Mirası listesine eklenen Köneürgenç, geçmişe ışık tutan anıtlarıyla, tarihi yapılarıyla şimdi yeni ziyaretçilerini bekliyor.